Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Kengücek Destanı modunun 4. bölümüyle devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi en son turnuvaya katılacaktık. Dergen şehri, Dergen, Dirim şehri, Trabzon en yakını herhalde. Trabzon'a gidelim. Trabzon'da turnuva varmış. İnşallah haydutlar tarafından yakalanmadan gidebileceğiz. Size biz Trabzon'a giderken like atıp abone olup yorumlarda fikir ve görüşlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. <coughs> Hemen Trabzon'a gidelim. Lan bunlar kim? Orman haydutu. Oh, iyi kaçtık. Eğer çapulcu olsalardı dalardım ben onlara. Şimdi sabah olmasını bekleyeceğiz. Sabah olsun, turnuvaya katılıyoruz. Oldu. Turnuvaya katılmak için en az 150 nama ihtiyacın var. Abi yapma ya. 8. Onca zamandır. Evet, annem tarafından tekrar baskına uğradık. Evet, anca 8 nam toplayabilmişiz şimdiye kadar. Yani turnuvaya katılamayacağız uzun bir süre. Turnuvaya katılmak için neden nam gerekiyor? Turnuva zaten nam kasmak için yapılan bir şey değil mi bilmiyorum. <coughs> Yani modun yapımcısı bizi iyice zorlamaya çalışıyor anlaşılan. Bu arada Kengücek Kalesi'ni gördüm. Yani Kengücek Lord'unu orada halledeceğiz. Şimdi o zaman <coughs> grup moralimiz düşük. Kengücek Kalesi'nin yakınına bir gidelim bakalım. Diyarbakır'a girelim. Oraya da şu yanımızdaki esiri satmaya çalışalım. <coughs> Ah. Grup moralimizin toparlanması lazım. Yeni askerler toplamak için. Şuna hemen çapulcuyu satalım. Grup moralini nasıl toparlayacağız? <coughs> Devlet binası ne? Yetekli askerler, borsa. Borsaya girelim. Para yok.
Ne kadar paramız var? 311. Emlak yeri. Banka. Steam bu ne? Buradaki paralar çok fazla, geç. Galata bankeri. Aa, borç alabiliyoruz. Borç alsak mı ya? Türk şehrinden almayalım borcumuzu. Şimdi ödeyemeyiz falan. <coughs> Başka bir şehirden alalım. Tamam, sevdim bunu. Borsaya gir. Şuradan Wheat. Bu ne lan? Al lan bunu. Al, satarız bir yerde. Wheat neydi? Wheat envantere geldi mi? Gelmedi. Neyse biz bir yabancı bir şehre girelim. Bağdat'a gidelim. Koryan Sultanlığı. Gerçi orası kuşatma altında. Şamnus'a bir gidelim. Gerçi kuşatma altında bak burası. Burada fiyatlar düşebilir. <coughs> Ya da artabilir. Düşerse oradan şey alalım. Wheat alalım. Artarsa da satalım. Çünkü burası el değiştirecek büyük ihtimal. Aynen, mantıklı olur. Ama keşke bunun yerine at alsaydım. Şimdi 41 dinarım kaldı. Neyse bakalım. Bağdat'a kadar çapulcular falan kovalamaz herhalde. Çapulcu gelsin de. Bozkır haydutu, harami. Buralarda harami olabilir. Onlara yakalanmak istemiyorum. Bunlar kim? İran devleti. Devlet binasına git. Borsaya gir. Ya burada da 270 dinar. Tamam. Şehirden ayrıl. O zaman fiyatı bütün ülkelerde sabit. Ama zaman geçtikçe değişiyor. Benim anladığım bu. Tamam. O zaman biz haydut kovalamaya devam. Türk Hanlığı'nda haydut kovalamaya devam o zaman.
Ah. Tamam ya. Toparlayacağız gibi arkadaşlar. Hadi ben birkaç haydut bulayım. Videoya devam edeyim sonra. Arkadaşlar şöyle bir şeye denk geldim. Bakayım video devam ediyor. Hemen bunlara giriyorum. <coughs> Hem ilişki kasıyorum hem de ganimet. Bence gayet iyi. Dur bunlarla beraber gezeyim de. Abi bu ne büyük ordu lan bu. Bilgisayarım kasıyor. Bunlarla beraber gideyim de ölmeyeyim arkadaşlar. Bu kim lan? Yaşlı başlı adam gelmiş buraya. Neredeler? Ben göremiyorum. Şuradalar. Ya ben saldırıyorum ya. Yerimde duramayacağım ben. Çekilin bakayım. Ben saldırıyorum. Ama oyunum kasıyor. Tamam, öldüler zaten, bitti. <coughs> Demek ki ileride ben de böyle ordu topladığımda bilgisayarım kasacak. Yardımın için teşekkürler yabancı. Daha tanışmadık değil mi? İsmin nedir? Ben Mustyrtaza. Tanıştığımıza çok sevindim Mustyrtaza. Ben Barlas Atabey. Yardımın için teşekkürler. Umarım ileride tekrar karşılaşırız. İlişkimiz gelişti mi? Gelişmedi ama olsun. Para aynı. Yağma da vermedi. Kandırıldım. Nam geldi mi? Nam da gelmedi sanırım. Kandırıldım. Evet, devam edelim. Evet, 3 tane orman haydutu buldum.
My men would like a word with you about your personal belongings.
Şimdi bunları avlayacağım. Bunların zırhları sağlam oluyordu. Güzel olacak benim için. Ama atım çok yavaş ya. Eğri bile yok şu atın. Neredeler? Oradalar. <coughs> Hemen şöyle zikzak çizerek onları şaşırtayım. Aa, bunun baltasını alırsam efsane olur. İnşallah loot'ta düşer.
Ben şöyle elime alayım da düşer herhalde elime alırsam. Bakalım. Yok, düşmedi. Zırhı da çok iyi değilmiş zaten. Ama şu güzel oldu. Bir sürü nacak daha geldi. <coughs> Neyse bakalım. Bu yeni aldıklarımızı da bir tane şehirde satarız. Grup moralimiz ne kadar? Ortalamada güzel artıyor. Artık birkaç asker alabiliriz herhalde ya. Video devam ediyor değil mi? Ediyor, tamam. Tamam, 5 Türk askerini aldım yanıma. Tamam, artık toparladık ya. Bozkır haydutlarına saldıralım. Da bizden daha hızlılar. Çünkü benim atım çok yavaş. Neyse, artık toparladık. Video bu kadar olsa video bu kadar olacak. Olsadan devamını getiremedim. Burada devlet binası var mı? Var. Borsaya gir bakalım. 270'e almıştık. Burada 254. Neyse bakalım, videomuz bu kadar olsun. Aa, orman haydutları. Şu orman haydutlarını keselim, öyle çıkalım. Artık paraya ihtiyacımız var. Zamanın doldu serseri. Siz beni takip edin. Savaştan geride kalmak istemiyorum komutan olarak. Bu arada ben kel değildim. Benim kafamın içinde niye kel gözüküyor? Neyse bakalım. Ama bu askerler arkamdayken moralim bozuldu şimdi benim. Evet, saldırabilirsiniz askerler. Ben geldim zaten buraya. Evet, şunlardan balta düşürürsek efsane olur. Bizim bir tane askerimizi düşürdü onlar. Tamam. Çıkalım. Balta yine düşmedi. 27 artı 10, bak bu zırh güzeldi. Bu zırhı sevdim. Bu da 18, tamam, bu da iyi. Tamam, zırhımızı da yenilediğimize göre <coughs> Artık videoyu kapatabiliriz. Biniciliği artıramıyoruz. Keşke çevikliği. Ah dur. Çevikliğe ver, biniciliği artır. Düzgün bir at alalım bir sonraki videoda artık. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bana yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Hoşçakalın.